Cezayirli Hasan Paşa Köşkü. Cezayirli Hasan Paşa Köşkü, Anadolu'da kalan nadir Osmanlı dönemi av köşklerindendir. Dörtgen yapıda büyük kesme taşlardan yapılan bina adeta masallardan fırlamış gibidir. 1785 yılında yapıldığı düşünülen Hasan Paşa Köşkü'nün etrafında Kesikköy isminde bir köy de kurulmuştur. Çanakkale Boğazı'nın girişindeki toprakları güvenceye almak isteyen Hasan Paşa, av köşkünün etrafındaki genişçe araziyi de vakfetmiştir. Köyden günümüze temel taşları dışında hiçbir şey kalmasa da av köşkü her şeye rağmen asırlardır ayaktadır.